Bismillahirrahmanirrahim anladın mı? Kardeşler, Hakkı zatında bugün sizlere Mekke'nin fethi öncesinde Ebu Sufyan ile Hazreti Ömer abimiz arasında geçen bir rukatı anlatacağım. Kafirlerin korkusu, Muhammed'in ordusu Mekke'ye bir kuşatma operasyonu yapmış, Mekke'deki kitapsızlar korkudan altlarına yapmışlardı. Nahoş kokular şehrin semalarında kahverengi bulutlar oluşturmuştu. Muhtemelen ozondaki ilk delik de o zaman açılmış.
Korkak tavuklar, biz adamları böyle yaparız işte.
Tamam cemaat, tıraşı kes dinle. Evet, tabi o dönemde Ebu Sufyan tavuğu Mekkeli tavukların baş tavuğu. Bakmış ki durumlar sakat. Düşünmüş, taşınmış.
Nereye taşınmış abi?
Sohbetten sonra hatırlat da sana bir kafa ikram edeyim anam. Tavuk düşünmüş, taşınmış, biraz da kaşınmış. Teslim olup yelkenleri fora etmekten başka yol olmadığını çakozlamış. Rıfkı koçum be, ağzım kurudu be anam. Hele şu bardağımı çaylandır, ağzımı sulandır be anam.
Al buradan bak abi.
Evet canlar, Ebu Sufyan çıkarmış başını camdan, yuvarlanmış düşmüş damdan. Hadi yavrum yandan yandan, bir dikiz eylemiş ki İslam ordusunda binlerce ateş, binlerce insan. Tak atlamış son model 5 vitesli devesine, basmış gaza. Tak gelmiş Müslümanların yanına. Hazreti Abbas abimizi görmüş. Demiş böyle böyle, şöyle şöyle, bir de öyle öyle. Hazreti Abbas abimiz düzgün konuşsana koçum demiş. Ebu Süfyan da Abbas abim Mekke'yi teslim etmeye geldim. Beni peygamberle görüştür, elini öpeyim demiş. Abbas abimiz acımış tavuğun haline, götürmüş peygamberimizin yanına. Anladınız mı? Size soruyorum ulan, anladınız mı?
Anladık abi.
Aferin. Neyse, peygamberimizin yanına geldiklerini anladın mı?
Anladık abi.
Hazreti Ömer abimiz de oradaymış, anladın mı?
Anladık abi.
Harbi delikanlı bitirim Hazreti Ömer abimiz basmış narayı. Ey ulan tutmayın beni, alayım şu tavuğun façasını aşağı. Tam kılıcını kaldırmış, Ebu Süfyan'ın kellesini kucağına verecekken canımız ciğerimiz peygamberimiz hop demiş Ömer'e, ağır ol Ömer. Delikanlı Hazreti Ömer abimiz yerinde duramıyor. Efendimizin verin demiş, bu İslam düşmanını deşi vereyim.
Helal olsun abi. Deş onu deş.
Hop dedik be cemaat, fazla tantana yapmayın. Lafımı doğramayın ulan, kodum mu oturturum ha.
Affet abi.
Hasılı kelam bu Ebu Süfyan Mekke'yi teslim etmiş. Müslüman ordusu da Mekke'ye babalar gibi girmiş. Darası bizim Mekke'nin başına.
Amin abi.
Onlar ermiş muradına, biz kıralım kiremitleri.
O söz öyle değildi baba.
O söz bundan sonra öyle olacak ulan. Evet, sohbetimiz burada bitti. Hadi bakalım El Bakara. Yok ya, öyle değildi. El Sübhaneke. Böyle de değildi ya. Neydi ulan söylesenize.
El Fatiha abi, El Fatiha.
Tabii ya, işte ondan. Ben de biliyordum da bakalım siz biliyor musunuz diye öyle yaptım.
Yemezler abi.
Yiyin ulan.
Yedik abi.
Afiyet olsun. Hadi bakalım ettafiye.
Allahümme salli ala.